Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA 5 oynayacağız. Evet, GTA 5 ama nasıl GTA 5? RP GTA 5. Bu Epic Game'in bize sunduğu beleş GTA 5'imizi Türkçeleştirdik. Sonracığıma RP'ye çevirdik. Şimdi de RP oynuyoruz. Bir tane server buldum. Çok bir kişi yok. 20 kişi falan var. Bir bakalım abi nasılmış? Nasıl oynanıyormuş? Eğer bu Epic Game'den aldığınız GTA 5'i RP modda oynayamıyorsanız, yani online oynayamıyorsanız veya ki Türkçe yapamadıysanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Size nasıl yapılacağının da videosunu çekerim. Nasıl Türkçe yapılacağını ve nasıl RP oynayabileceğinizin videosunu da çekerim. Bu arada arkadaşlar hatırlatayım dedim. Bu arada arkadaşlar Twitch'te yayın veriyorum. <clears throat> Yayın kanalımda da beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Twitter'dan, Instagram'dan takip ederseniz çok sevinirim. Bu arada arkadaşlar 1000 takipçiye ulaşınca çekiliş yapacağım ve gerçekten çok güzel bir çekiliş yapacağım. Gerçekten herkesi sevindirecek bir çekiliş yapacağım. Lütfen takipte kalın arkadaşlar. Lütfen takipte kalın diyorum ve oyuna geçiyorum. Şimdi arkadaşlar bu bizim karakterimiz. Karakterimiz boş boş ama şöyle bir şey, biz TS3'te ses mi veriyoruz şu an? Aynen, TS3'te ses veriyoruz. Onu biz nasıl yapmıştık geçen? Options,
User joined your channel.
Capture, Push to Talk, ne diyelim? Uygula, tamam. Şu an herhalde aynen ses vermiyoruz. Dışarı ses vermeyelim arkadaşlar. Bu arada her şeyin RP'nin kendine göre bir şeyi var. Her RP çok ayrı bir şey. Ben de daha yeni yeni çözüyorum. Öyle söyleyeyim. Arabamız, hiçbir şeyimiz yok. Fakiriz, çulsuzuz. Gidelim bir araba kiralayalım. Araba kiralama yerlerini de maşallah öyle bir yerlere yapmışlar ki gitmek ölüm gibi bir şey yani. Bu oyunda pek insan olmadığı için, pek oynayan olmadığı için bu serverda yani herkes kendi kafasına göre, pek bir olay yaşanmıyor. Kimler rolünde, kimler rolünde değil belli değil. Herkes kafasına göre yani. Şöyle bir hatta bir test yapalım arkadaşlar. Bir taksi isteyelim. Taksi isteyelim. Taksi isteyelim. Taksi var mı? Var mı acaba? Bir taksi alabilir miyim? Diyelim.
Evet arkadaşlar, mesajımızı gönderdik. Bir taksici falan varsa, taksicilik görevi yapan, o RP'ye bürünmüş bir arkadaş varsa bize yardım edecektir diye umuyorum. Allah senin bölünü versin. Lan nereden geliyor bu ses ya? Abi bu bir de böyle saçmalığı var yani. Öyle bir RP yapmışlar ki. Mesut oğlu mu? Memati neredesin? Baboş neredeyim biliyor musun? Bak sana hemen nerede olduğumu söyleyeyim.
User joined your channel.
Gas Station'ın oradayız. Gas Station'ın oradayız diyelim.
Alo.
Alo. Alo.
Caps Lock kasına basılı tutarak konuş kardeşim benimle.
Evet basıyorum şu an. Alo. Sesim geliyor mu?
Sesim geliyor mu? Ben memnuniyet... Alo.
Şu an sesim geliyor mu?
Ben Emniyet Amiri O.P. Wilson. Kardeşim sesim geliyor mu?
Evet, şu an sesiniz geliyor bana.
Kardeşim sesim geliyor mu? Caps Lock kasına basılı tutarak konuş.
Alo.
Alo, sesim geliyor mu?
Evet geliyor.
Evet, şu an siz neredesiniz? Bir etkinlik var. Sizi de oraya geçeyim. Bana bir konum atın, geleceğim ben.
Şu an ben gaz station'ın yanındayım. Benzin istasyonu oradayım.
Tamam, şey yapın. Bu numaranı kaydedin. Emniyet amiri diye. Buraya GPS kodu gönderin. Ben alayım sizi oradan.
Tamam, tamamdır. Şimdi gönderiyorum.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Tamam. Önemli değil.
Lan adam bizi aradı. Bu mu aradı bizi? Kim aradı? 57 saniye bu aradı. Bunu nasıl kaydedeceğiz şimdi? Çağrı iptal 69 57 966 69 57 966 69 57.
Alo.
Alo, ben bu ya arkadaş ya, telefon kapandı ya.
Ya bu RP'nin de bu olayı çok kötü abi ya. Ben bu RP'nin bu olayını hiç sevmiyorum ya. Abi her şey karışık. Konum atma nedir, ne değildir, nasıl yapılır yani. Çık işin içinden çıkabilirsen ya. Şu gas station'a gidelim de oradan alsın bizi ya. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Rolden çıkmamanız gerekiyor. Rolden çıktınız mı banlıyorlar, ceza veriyorlar, bir şey yapıyorlar. O yüzden hani aradığım zaman rolden çıkmamam gerekiyor. Yani rolümüz neyse ona bürüneceğiz işte. Kendimizi kasmadan. Şimdi şu dayıyı bir daha arayalım bakalım neredeymiş. Bizi gelsin buradan alsın ya. Ya numaramı kaydet diyor da. Hacı ben senin numaranı nasıl kaydedeceğim? Favori. Rehber. Numara gir. 966 69 57.
User joined your channel.
Numarayı kaydet işte oğlum ya. Bu ne? Lan numara kaydetmeyi bilsen zaten. Şu muydu lan numarası? Aynen. Favoriler. Ah annem de çalıştırdı süpürgeyi. Alo anne! Kim o süpürgeyi çalıştıran? Buna mesaj gönderemiyoruz mu ya? 966 69 57. Ok. Sil. Ok. Şu caplock'u kapat. Hocam ben benzin istasyonunun oradayım. Beni gelip alabilecek misin?
Yani herhalde doğru gönderdik. Bilmiyorum. Ya da yanlış göndermiş de olabiliriz. Tekrar bakalım şunu bir. Sağ tıkla GPS gönder diyor.
User left your channel.
Bakalım göndermiş miyiz? Geri gel. Gönderdim. Gönderdim. Gönderdim amirim diyelim dur. Rolden çıkmayalım. Kendisi emniyet amiriymiş. Amirimizi ezmeyelim. Mesaj geldi. Ne dedi? Tamamdır amirim. Ulan bizi hapse atmasınlar bir de ha. Yaparlar mı yapar bunlar. Çözemedim buraya yapı olayını arkadaşlar. Ama dediğim gibi arkadaşlar bu Epic Game'den aldığınız oyunu online oynayamıyorsanız, Türkçe yapmada sıkıntı yaşıyorsanız yorumlarda belirtin. Onun da bir videosunu çekelim. Sizlerle birlikte nasıl yapıldığını bir size de gösterelim. Ya o kadar fırsat sunulmuş. Alın size ücretsiz GTA 5 denmiş. Ekmeğinden, sütünden, etinden, budundan faydalanalım. Ve emniyet amirimiz geldi.
Gel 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 ya. GPS atamadım. Konuşabiliyor musun? Dilsiz misin?
Kolay gelsin amirim.
Sağ olasın, sağ olasın.
Amirim kusura bakma, seni de rahatsız ettim ama.
Önemli değil, yok ya, etkinlik vardı. Oraya ben de adam topladım. Yata gideceğiz.
Sağ olasın, sağ olun amirim.
Sen de şansa geldin.
Teşekkür ederim.
Önemli değil.
Şimdi arkadaşlar amire söyleyemiyoruz.
Ben bir devretteyim bir saniye.
<laughs> Video çektiğimizi, YouTube videosu çektiğimizi. Eğer söylersek sıkıntı. Şu an RP'de olduğumuz için rolümüze uygun davranmamız gerekiyor. Bakın alt tarafta da göstergeler var.
Nerelisin? Yeni mi geldin şehre?
Hız göstergesi, sinyal falan. Ya burada kurallara uymanız gerekiyor. İşkur diye bir bölüm yapmışlar. İşkur'dan iş seçiyorsunuz. Taksicilik olsun, kasap olsun, o olsun, bu olsun. Ya çok bir seçenek yok ama var yani.
Şehre yeni mi geldin?
Para kazanma olayı biraz sıkıntı.
User left your channel.
Para kazanma olayı gerçekten çok sıkıntı. Şimdi etkinliğe doğru gidiyoruz bakalım amirle.
Gel gel gel.
Baksana adamlar Mercedes, Vito'lar falan var adamlar. Oo.
Tamam tamam. Bir araçtan iner misiniz? Şu aracı ben bir el koyayım.
Hangi aracı? Sen
Yok yok.
Amirim bu durumda inemiyorum araçtan.
Tamamdır, düzelteceğim. Buyurun siz inin, ben buna bir el koyayım.
Sağ olun amirim, teşekkür ederim.
Önemli değil. Yok yok yok, tek araç gideceğiz şimdi.
Bro, Memur, Amir Federal. Arabanı getireceğiz.
Eyvallah eyvallah. Çaldığın arabaları geri getirmek de çok güzel bir duygu olması lazım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Adınız neydi?
Memati.
Ha Memati siz misiniz? Ben sizi aradım, siz cevap vermediniz. Ben sizi alacaktım ya.
Yani ben de gördüm de ben alayım dedim.
Ben de Furkan. Memnun oldum.
Neyse hadi gidelim. Uzun lafın kısası.
Amirim ben bir aracı tamir edeyim. Az önce çarptım ben size.
Tamam. Siyah aracı da tamir et.
Ben götüreceğim ben.
Oğlum bırak, polis aracı o ya. İn aşağı.
Ben götüreceğim sizi Federal.
Federal değil amirim.
Amir ben götüreceğim sizi.
Ay pardon, refleks biliyor musun artık zencileri görünce böyle.
Zencilere laf mı lan? Buraya dur oğlum. Abilerimi çağırırım bak buraya.
Hangi amirim lan?
Görürsün amir o zaman bak. Neyse bir şey demiyorum şimdi. Hadi bin şu arabaya.
Ya böyle arkadaşlar millet kafasına göre takılıyor ya. Şu araçları almak çok zor mesela.
İn lan zenci.
Şu araçlar, yani şu mesela polis aracıyım zaten.
İn.
Bunu alamayız büyük ihtimalle. Ama şu araçları falan almak, yapmak ne bileyim zor bir şey ya.
Geliyorsun Federal, hadi hadi. Bin şuna.
Hadi oğlum in aşağı ya.
Ya bin şuna.
Mesela bunda ses var arkadaşlar. Görüntü yok, görüyorsun. Bir arka ışıklar yanıyor.
Ya. Ya psikopat.
Amir silahını çıkardı. Silah doğrultuyor arkadaşlar falan filan.
Yok.
Bunları izinsiz yapamıyor.
Ne güzel indin ama.
Polis olduğu için bunun yetkisi var.
Sonra kötü polis. Gel kardeşim atla.
Çoğu kişinin yetkisi yok.
Polis aracına binmeye çalış. Gel.
Yok.
Gel gel sen bin, sen takılma ona. Sen öteki arkadaş da gel. Bizim arkadaş ya. Severiz birbirimizi. O beni vurur, ben onu vururum.
Amirim size nasıl böyle kötü davranabilir ya?
O benim üvey kardeşim ya.
Ya kardeşiniz mi amirim?
Aynen.
<laughs> Arkadaşlar yani roleplay'de normalde böyle şeylere izin verilmiyor. Böyle şeyler yapılmıyor da. <laughs> Arkadaş üvey kardeşmiş yapıyormuş.
Şey kardeşim.
Saçma sapan konular ya. Bizim hiçbir daşağımız yok burada.
Has siktir.
Adamlar bizi bir sağa götürüyor, bir sola götürüyor.
Buradan nereden gideceğiz ya? Buraya girdim ama.
Ya da gideceksin kendi halinde çalışacaksın abi.
Şuradan giderim ya. Gider miyim? Hemen. <laughs> Ananı.
Adam ne yapıyor belli değil işte, görüyorsunuz. Arabanın anasını ağlat. Adam polis mi, bizi mi kaçırıyor, bizi mi koparıyor? Etkinlik ayağına vallahi bir şeyler yapıyor bize ama dur bakalım göreceğiz.
Hepsini göreceğiz arkadaşlar şimdi. Birazdan hepsini göreceğiz. Ama videoyu çok uzun tutmayacağım. Bir roleplay olayını görün, anlayın diye. Normalde ben İşkur'a falan gidecektim. Etkinlik var dediler diye bir katılalım dedim bakalım. Etkinliklerde ne yapıyorlarmış, nasıl oluyormuş, ne etkinlikler yapıyorlarmış görelim. Yani küçük bir server olduğu için yani pek bir şey yapmıyorlar aslında. Ulan zaten 18-19 kişi giriyor. Bunda kim görev yapacak, kim onunla bununla sohbet edecek, kim İşkur'a gidip iş alacak yani. Saçmalık. Bayağı bir büyümesi lazım bu serverın. Yardım etmedikleri sürece yeni gelenlere bu pek büyümez. Bu cortlar yani. Adam bir araba satıyor, 450.000 TL araç satıyor.
Nereden geldin şehre? Ne zaman geldin?
450.000 TL araç mı satılır ya?
Beyefendi?
Vallahi bizi etkinliğe falan götürdüğünü pek sanmıyorum yani ama dur bakalım.
Beyefendi.
Allah sonumuzu hayır etsin. <laughs> Allah sonumuzu hayır etsin. Hadi bak. Bindik bir alamete gidiyor kıyamete.
Beyefendi.
Amen.
Gel, nereye gidiyorsun? Gel gel. Gel gel. Senin de izlerime kaçtı. Bu araç çok iyi ya. Yer kalkmış lan. Bizimkilerden zannettim. Allah'ını seviyorsan niye?
Gidiyoruz da nereye gidiyoruz Allah'ım yarabbim ya biz. Ne etkinliği la bu? Getirdiler bizi buraya.
Geliyorum.
Şu Audi'yi çalsak aslında. <laughs> Ne yapıyor lan bunlar? Öyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi roleplay'de böyle. Roleplay adı üstüne. Roleplay, rol yapıyoruz. Kemerimizi çıkartalım.
Beyefendi buyurun. Beyefendi.
Hocam kilitlendim yine burada. İnemiyorum.
Allah Allah. Bu G kasınızı kullanarak kemeriniz takılıdır belki.
Yok yok, kemeri de çıkarttım ama yok.
Ha tamam. İyi. Gel baba.
En sevdiğim. Sür. Kece.
Bekle bekle bekle.
Oturmaya yer kalmadığı için biz böyle eğilerek gidiyoruz.
Yüzme bilmiyorum bak, düzgün tut.
İyi ya bırak.
Annen sana böyle konuşmamı söylemedi mi bak.
Ulan suya daldık, çıkamıyoruz. Çıksana lan. Lan suyun içinde kaldık. Ho! Heh. Ay arkadaş ya, suyun içinde kaldık ya.
Ya salakla
İnse
Gebereceğiz, gebereceğiz.
VS atalım dedik.
Ya.
Hangimiz kaybeder?
Yüzmeyi öğreteceğim.
Cıpta cıpta cıpta. Şimdi arkadaşlar bir de şöyle seçeneklerimiz var. Dans falan edebiliyoruz. Neredeydi o? Ha, danslar bir mesela. Dans birden oynat. Yokmuş. Dans 19'a bak. Bu da yok abi. Abi bunlar neden yok şimdi? Ben bunu sorgularım yani. Yani bir şey yapıyorsun abi, tam yap şunu ya. Yok.
Beyaz imah var.
Animasyonlara bakalım abi.
Sende var mı imah?
Lan bunlar ne yapıyor?
Ne yapıyor lan?
Dans ediyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle dans modları falan var.
Şu zaten ayrı bir manyak. O daha da ondan.
Aşağıda bot vardı, bir de onu.
Etkinliğe geldik. Etkinlikte dans ediyoruz. Mesela. Ya çok bir şey olmadığı için millet zaten kafayı yemiş gibi baksanız. Ya parası olan, tanıdığı olan la konuşulmuyor. Öyle söyleyeyim. Hem dans edip hem bira içebiliyoruz mesela. Gibi gibi. Başka mesela sigara içilebiliyor. Ki tabii ki tavsiye etmiyorum.
Yani başka da abi göstereceğim bir şey yok. Animasyonu iptal et dediğiniz zaman zaten dans etmeyi falan bırakıyor abi. ESC basıp çıkabiliyorsun. Sonra tekrar yürümeden. Bu işlemleri yaparken, dans falan ederken, yok efendime söyleyeyim sigara falan gibi içerken, onları şey yaparken şey yapamıyorsun. Hareket edemiyorsun. Sağa sola bakabiliyorsun ama hareket edemiyorsun. İleri geri gidemiyorsun.
Beyler şey diyeceğim. Büyük bir dere söylesek yer çıkarsa onunla geçsek daha eğlenceli olmaz mı?
Şey bey, Sultan Bey.
Buyur bro.
Adam sesini değiştirmiş. Abi ne dediği belli değil. Bir bok anlamıyoruz.
Gel. Göster.
Mesela suya girmek istedik.
Beyefendi, beyefendi.
F3'e basıyorsun abi.
Beyefendi.
Karakter menüsü.
Şşt, pişt. Alo.
Kıyafeti
Hayır, kaç para?
Neyse şimdi zaten duymuyor beni.
Vallahi.
çıkar diyorsun baboş.
Hmm.
Hop.
Yani 250 220'yi geçiyordu. Tam bakmadım yani yolun kısalığına göre şey yapamadım.
Vallahi iyi iyi. İyi olmuş ya.
Uçur beni baboş. At beni suya.
Allah'tan şey
Atacağım atacağım dur. Allah Allah dur. Hop. Yok atamıyorum atamıyorum. Bir daha deneyeyim.
<laughs> Aman baboş dur, ağzımızı yüzümüzü yarma.
<laughs>
Ya. <laughs> Mükemmel bir atlayış. Evet arkadaşlar, adam gemiyi nereye çıkarmış? Ulan bak gene suya daldık ya. Suya dalma işte ya. Çıkamıyoruz suya dalınca ya. Niye anlamıyorsun sen bunu ya? Abi tuşlar çok farklı olduğu için normal oyuna göre roleplay'de tuşlar daha çok farklı olduğu için bir şeyleri yapmak zor oluyor. Ya bir de arkadaşınız olması gerekiyor. Arkadaşınız olmadığı sürece eğlenemezsiniz. Canınız çok sıkılır. Burada arkadaş edinmek de biraz zor. Millet kendi çevrelerini oluşturmuş. O çevreye göre oynuyorlar. Arkadaşlar roleplay'de gösterdiğime göre videoyu burada sonlandırıyorum. Dediğim gibi siz de eğer ki Epic Game'den işte GTA 5'i indirdiyseniz, Türkçe yapamıyorsanız, online oynayamıyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Onların da videosunu çekelim. Nasıl yapıldığını sizlere de gösterelim. Olmadı kendimiz bir ekip oluşturur. Hep birlikte gireriz. Dediğim gibi 1000 abonede çekiliş yapacağım. Gerçekten güzel bir çekiliş yapacağım. Sizleri seviyorum. Bana destek olduğunuz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakınız.
Herkese sağlıklı günler. Sol üst köşede belirttiğim gibi Twitch kanalıma, Twitter hesabıma, Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Yayınları oradan ne zaman yapacağımı takip edebilirsiniz.
User left your channel.
Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.